altıncı Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa doksan beş Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Peygamberimizin Hayatı Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa doksan beş. Sizden her kime dua kapısı açılmış ise, ona rahmet kapıları açılmıştır. Allah'tan istenilen şeyler arasında ona en sevimli geleni, afiyettir. Dua, başa gelen ve henüz gelmeyen belaya karşı fayda sağlar. Öyleyse ey Allah'ın kulları, duaya sarılın, yorumlayalım. Cevap: eğer dua edebilecek durumdaysak bunun için Allah'a şükretmeliyiz. Ettiğimiz dualar bizi musibetlerden koruyan bir kalkan gibidir. altıncı Sınıf Tutku Yayıncılık Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa doksan beş Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.